Merhaba, ben Chico. Beni hatırladınız mı? Vlog'da benim tipimi görmüştünüz. Bugün Vlog 2'yi çekiyoruz. Ve çok heyecanlıyım. Çünkü Tony Stark beni Avengers Kulesi'nde partiye çağırdı. Ve yanımdaki kişi daha var. Evet, Tony Stark. Ha, bu Hero. Dostum, ben Hero Miyar değil ama ismim Hero, anlamadım. Merhaba. Ben Rescue Boss'tan tanırsınız. Heatwave değil mi? Evet. Evet Hero. Evet, Hero biraz böyle kafayı sıyırmış. Ve burada Optimus Prime var. Evet, ben de buradayım. Bu oyun biraz küçük kalmış ama olsun. Chico. Senleyiz bugün. Partiye hepimiz davetliyiz. Sabırsızlıkla bekliyorum. Tony Stark'ın partisi güzeldir. Evet. O zaman gitmeye başlamadan önce söyleyeceksiniz bir şey varsa söyleyin. Çok sapıtmayalım. Ne bilirsiniz Optimus? Evet, tamam, sapıtmayız. Çünkü yoksa partiden kovulursunuz. Doğru diyor, o da doğru. Mr. Stark, Bay Stark'ın partisi güzel olur. Başka Mr. Stark dedim. O zaman gitmeye başlıyoruz. Gitmeye başlıyoruz. Evet, şu an geldik. Şu an Iron Man burada bir yerde. Onu bekliyoruz. Bizi karşılamaya gelecekmiş. Bir zaman sonra size açarız, video görürsünüz. Şimdi videoyu donduruyor. Tam 30 dakika geçti, hala gelmedi. Aynen, nerede kaldı bu ya? Ben de merak ettim. Hey hey hey. Hoş geldiniz. Bak, Tony Stark. Beni tanıyorsundur. Sen Optimus Prime'sın. Evet. Bugün ikinci vlog çekiyor bizim kardeşimiz. O bir YouTuber. Tamam. Kim o? Ben Chico. O ben de YouTuber'dım, hatırlar mısın? I am Iron Man. O doğru, senin YouTube kanalın var. O kanal kaç aboneydi? Galiba 20. Çok fazla değildi. I am Iron Man kanalını ziyaret edin bak. I am Iron Man. Sen nasıl istersen. Bu here. Tamam, ben de buradayım. Ve parti ne zaman başlıyor? Sabırsızlıkla bekliyorum. Belim ağrıyor, ne yapayım ya? Oh, boş ver, bel ağrısı. Tamam Hero, bekle. Partiye mi gideceksiniz? Beni takip edin. Tamam, ben buraları keseceğim. Evet, şu an partiye geldik. Evet, geldik. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ya burada bir de kim var?
İnanılmaz Hulk. Ne yapıyorsun dostum? Hulk böyle depremler yapıyor mu genelde? Çok sarsıyor. Kaptan dengede duruyor. Evet dostum. Ödüm patladı öleceğim diye ya. Hulk ne yapıyorsun? Oh, çaresiz. Üzgünüm. Vallahi tamam, Hulk sen bir şey diyemiyorum. Korkuyor. Ya dostum biraz dikkatli ol. Ayakta durmamı kaybettim. Ah, gerçekten inanılmaz. Ben de şaşırıyorum ya. I'm Batman. Ne haber? Evet, Hulk'ı gördünüz. Arkada deprem yapıyordu. Tony'yi zaten tanıyorsunuz. Burada Batman var. Batman sallanma, öf ne yapayım. Sallanıyorum işte. Partiye hoş geldin. Arkada Flash var. Evet, oldukça hızlıyımdır. Ve Eğilmez'in lideri Kaptan Amerika. Hoş bulduk. Hoş bulduk Chico. Seni tanıyoruz. Ha, bu arada Optimus nerede diye sorarsanız Hulk sakin ol. Oh, tamam. Optimus nerede diye sorarsanız adam bara gitti. Tony Stark'ın barda ne yapacaksın oğlum? Bara gitti evet. İçiyordur biraz mantıklı. İçiyordur zaten, bir şey diyemiyorum. Tamam. Parti bitsin. Ondan sonra sizle görüşeceğiz biz. Bazı önemli yerlerde video açarım. Şimdilik donduracağım. Evet, şu an parti bitti. Bize partiden çıktık. Değil mi? Hayır. Öf, parti bayağı zevkli. Tony Stark'ın partisine gidilir. Aynen. Sence Optimus? Yarısında bardaydım zaten. Ama sonralarında eğlendim. Güzeldi. Aynen, ben de beğendim. Şimdi evimize gidelim. Optimus iyi misin? Yok, içtim ya biraz düşüyorum yere. Oh, kalkamıyorum. Hadi ama ne kadar zor olabilir ki? Oh, bir daha içmeyeceğim. Ne biçim içmiş bu ya? İçme Optimus, içme. Şimdi bunu hastaneye kaldırmakla uğraşacağız. Hıyara gel buraya. Ne oldu? Şimdi hastaneye mi götüreceğiz? Optimus, hastaneye mi gideceksin şimdi sen? Hastanelik oldu o kadar. Hastaneye götürelim. Yine video kapat durduruyorum. Evet, şu an eve geldik. Optimus hastanede.
Üzgünüm onun için. Bir dahaki bölümde onu hasta ziyaretine gideriz. Yürü, video kapatacağım sonra. Hay hoşt. Benim de kanalım var. Senin kanalın mı var? Kanalın mı var? Ha, şaka yaptım. Bak patron seni döver ha. Benim patronum artık o değil. Ben tek başıma çalışıyorum. Destroyer'ın bunun haberi var mı? Evet. Beni kovdu. Ya ne olacak o zaman? Ben de Ironmonger'dan kovulmak istiyorum ya. Ondan sonra konuşacağız. Şimdi kapatmam gerekiyor. Bay bay.